Kendin mi dolduracaksın abi bunu?
Hı, bunu en
Onunla bir alakası yok.
O genel şarjını gösterir. Öndeki saat genel üründeki.
Ürünümüz zaten çok seviliyordu. Segmentinin en iyi ürünü diyebiliriz. Özellikle yurt dışından çok büyük talepler vardı. Yurt dışında da talepler oluyordu tabii ama bu takdir edersiniz ki olimpiyatlardan sonra Yusuf Bey'in de gösterdiği performanstan ötürü biraz daha popüler oldu diyebilirim. Yani artık daha fazla insan sormaya başladı bize bu ürünü. Yani aslında öyle çok büyük farklar yok diyebilirim. Bazı ayarlarımı ekledik. Biraz tekniğe girer ama işte ürünümüzün regülatörlü olması stabil atışa sebebiyet veriyor. Hem ahşap modelimiz var hem plastik modelimiz var. Plastik modelimiz uzayabiliyor. Yarı bir mini bir tüfek görünümüne geçebiliyor. Birkaç daha hassas ayar ekleyip ürünü olimpiyatta hazırlamayı düşünüyoruz ama mevcut durumunda da gayet özellikleri yüksek. Kabataslak 10.000 diyebilirim yani yıllık.